Bizimkine girmiş.
Çünkü ben park ederken yoktu. Nereye girmiş?
O kaputun içinde herhalde.
Daha neler? Ya bu kaçtı? Çıkarabilirse çıkar. Çünkü sabah ben park ederken
112 merkez 80 41 vaka 90 kadın doğum
Bu sefer elini götüremiyor abi.
He, kendi girmiş demek.
Kendi giriyor, çıkıyor, tekrar giriyor.
Çünkü sabah miyav miyav diyordu.
Yelek varsa çıkar ya, hafiften vurmadan. İttirse oradan aşağı atar.
Nasıl sığar aslında ya.
Sığar sığar. Sığar.
İnce ince
İnce kolu biri sığar.
Yok lan sığmaz o kedi.
Ömer görev başında.
Sığmaz değil, sığmaz diyor. Açmayaydın kolunu.
Gel.
Girerse.
Girmez yok.
Şu tutayım mı? Orada boşluk mu var? Vay senin o.
Sığmıyor mu?
Daha da gidiyor mu yani?
Kanka ben elimi uzattıkça o tarafa
Aa, şu çocuklardan birini çağıran ince kollu.
Yok ya kaçıyor.
Yok, çalıştırmazsa çıkmaz o.
Daha gizleniyor, daha gizleniyor.
Çalışırsın abi. Sen çalıştır abi, hiçbir şey olmaz.
Bir ışık tutunsana ben çıkarayım bunu. Bir ışık tutun da ben çıkarayım.
Yapma ya.
Abi çıkardım diyor, çıkartırım diyor. Bak ışık tutun.
Bilam. Gel.
Kaçar ya.
O çıktı.
Aha çıktı.
Çıktı mı?
İşte bak geziyor içeri.
Nereye gitti ya?
Şöyle yüksek sesle şuradan bir tutun belki korkar ya.
Şuradan kedi geçti.
Boşta mı abi?
Bence çıktı.
Çıktı çıktı herhalde.
Yok yok, kontak yapma abi. Araba çıktı diyorum.
Çıktı çıktı.
Kedi gitmiş ya.
Araba çıktı. Burada.
Buraya gitti.
Aha oradan kaçtı. Adam bilmeden bir aç.